Bu konuda ustalara her zaman saygı duyduk. Abdullah Ersoy benim hem kardeşim hem ustam. Buradan Edirne'ye Pehlivan Otel artık efsane Pehlivan Oteli artık satmaya karar verdi. Ünlü baş pehlivan Abdullah Ersoy. Allah gönlüne göre versin. Şükrü Kayabaş'a da ben de selamlarımı yolluyorum. Evet Turay. Biraz bilgi verelim, evet.
Yarı finale kadar gelen sayfamızdan aldığımız federasyon sayfasına arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Bir dakika. Sevgili Hüsamettin aşağı bu bilgileri verelim. En azından yüreğine su serpelim. O da bizim için bir değer. Evet.
Evet, Minik 1'de yarı finalde Bulut Yaman Manisa, İsmet Şimşek Sakarya eşleşmesi, Enes Kahraman Balıkesir, Mustafa Çınar Bursa eşleşmesi. Değerli güreş severler, Minik 1 boyunun yarı final eşleşmesi. Minik 2'ye bakalım. Minik 2'de Yakup Bardak Balıkesir, Atilla Alparslan Yavuz Sakarya eşleşmesi. Minik 2'de Mustafa Ali Akar Manisa, Abdülkadir Çamsarı Bursa eşleşmesi. Minik 2'nin yarı final mücadelesi. Teşvik 1'e bakalım. Teşvik 1'de Ömer Yalçın Sakarya, Muhammed Ömer Haritacı Çanakkale yarı final eşleşmesi. Emir Batı Bağı Balıkesir, Ahmet Akdemir Balıkesir Teşvik 1 boyunun yarı final eşleşmesi. Teşvik 2'ye bakalım. Teşvik 2'de Ömer Naci Bursa, Ahmet Tığlı Balıkesir eşleşmesi. Yusuf Ayhan ve Rahmi Ertem ikisi de Bursa lisanslı. Teşvik 2 boyunun yarı final eşleşmeleri de bu şekilde. Toz Koparan boyuna bakalım. Toz Koparan'da çeyrek final İsmet Emir Balıkesir, Kayra Özdemir Balıkesir, Kemalcan Şakar Balıkesir, Kuzey Midilli Balıkesir, Semih Sancar Denizli, Muhammed Ceyhan Manisa, Kamil Eren Turan Manisa, Yakup İsmail Torakçı da Tokat değerli güreş severler. Toz Koparan boyunun çeyrek finali. Bakalım ayak boyunda neler olmuş. Ayak boyu da çeyrek finalde Hasan Hüseyin Şahin Balıkesir, Fırat Bozca Balıkesir, Hamza Yakup Orhan Bursa, Gökdeniz Alperoğlu İstanbul, Mehmet Akdağ Manisa, Arda Hüseyin Karaduman Kocaeli, Ramazan Karaçavuş Balıkesir, Yiğit Özer Aker Manisa, ayak boyunun çeyrek finali değerli güreş severler. Destek 3'e bakalım. Destek 3'te çeyrek finaller daha henüz yansımamış. Onları da biraz sonra aktarmış oluruz. Yani minik birden ayak toz koparana kadar yarı finallerin hepsini aktarmış olduk.
Değerli güreş severler, baş altında bilgileri de böyle diğer boylarda da sizlere aktarmanın gayreti içerisindeyiz. Evet, Serdar Yıldırım, Mustafa Taş. Bakalım burada günün en iyi eşleşmelerinden biri demiştik ikinci turda. Şimdi neler olacak?
Bahadır Kaçar, Gönen Belediye Başkanımız.
Sayın İbrahim Talas Bey adına güreş yapıyor.
Şuray ağzına sağlık. Evet. Kasım Yeni Sancak. Bugün yine Mustafa Yeni Sancak iyi mi? Puanlamalarda her boyda görüyorsunuz. Ekranda kalsın. Puanlamada ne varsa kalsın arkadaşlar. Bu güreşi tutun ekranda. Deniz Bey. Evet, bu güreş, ekrandaki güreşi arkadaşlar ne varsa getirin ekrana.
Turgutlu Güreş Akademi Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Manisa Turgutlu. Sakarya Karabükçek Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çoruh adına güreş yapıyor. Ferhat Duman, Sakarya Karabükçek.
Deniz, şu puanlama var orada, getirin, tamam. Boş durmasın ekran. Güreş ne varsa koyun ekrana.
Hidayet Avcı Hoca'nın çırağı.
Evet, puanlama başladı. Serdar Yıldırım, Mustafa Taş, bu mücadele gerçekten nefesleri kesecek kalitede. Serdar da çok hırslı ama Mustafa Taş son derece soğukkanlı. Şöyle bir tek daldı, çevirdi, bastırdı ve çabuk olan kazandı. Mustafa Taş karşısında Serdar Yıldırım puanlamanın hemen başında. Harika bir dalış, tek daldı. Şimdi dengesini bozuyor, yere fırlatıp bastırıyor. Dediğimiz gibi mutlak hakimiyet sonrasında da Mustafa Taş'ı bastırdıktan sonra puanını alıp turu adını yazdırıyor Serdar Yıldırım. Evet. Ayın 25'inde Allah nasip ederse değerli güreş severler Terme Sakarlı güreşleri 25 Mayıs'ta Hıdırellez Şenlikleri.